Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir haftayı daha geride bıraktık. Sizler Kızılcık Şerbeti'ni severek takip edenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Pembe Meri'yi konakta istemeyecek önümüzdeki haftada. Pembe Meri ve Apo'nun yakınlaştığını fark edecek arkadaşlar. Ve Meri'yi ve bebeği de hatta konakta istemeyecek. Apo'yu köşeye sıkıştırmaya çalışacak. Önümüzdeki haftalarda Pembe adeta arkadaşlar operasyona başlayacak. Öte yandan Nilay ve Görkem karşı karşıya gelecekler. Bunun nedeni ise Mustafa olayı. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Görkem'in hain planı Mustafa'yı köşeye sıkıştıracak. Ama tabii ki de arkadaşlar her zaman iyilerin kazandığı gibi Mustafa da bu durumdan bir şekilde kurtulacak. Çünkü Mustafa'nın bir olayda bir suçu yok arkadaşlar. Sadece yardım etmek istemişti. Görkem'in bu hain planı karşısında bakalım Mustafa'nın e, e, kurtuluşu nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.